Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Outlast'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Hemen kısa bir özet geçelim. Lanet olası doktor parmaklarımızı kesti. Biraz daha kalsaydık belki de bizi doğrayacaktı. Parça parça. Şimdi kaçtık. Asansörden aşağı inecekken bir anahtar aradığımızı fark ettim. Şimdi anahtarı arıyoruz. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Hemen başlayalım. Nereden bilmiyorum şu anda. Buradan değil anlaşılan. Buradan gidiyoruz. Aa. Yanlış yer. Kaç, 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 kaç. İyi de. Geldi geldi. Doktor geldi. Şu kodumun doktoru geldi. Lanet olası doktor. Geliyor. Parmak yok ya. Of ya. Orada. Geliyor. Herkesi bağlamış lanet olasıca doktor ya. Çıkmamız lazım. Lan. Gel lan gel. Gel kodumun doktoru gel. Ben bir iş bitiriciyim. Buraya gel. Nereye gideceğiz? Geliyor mu acaba? Gelmez herhalde ya.
Yok yok geri. Ana geldi.
All these bureaucrats and their corporate luncheons and golden parachutes. Where are the survivors? Where are the sharks?
Nereye gitti lan o?
I've been chumming the waters long enough. Yeah, I should have got it first.
Geri kaçtı son anda var ya. Lanet olası diyor doktor. Geri geliyor. Geri geliyor ya. Ay ne arıyor anlamıyorum ki, gelip duruyor ya. Anlaşılan o kapıdan kapıya gideceğiz herhalde ama. Yine geri geliyor bak ya bak ya. Niye buraya geliyor anlamıyorum ki. Yokum burada abi, yokum yokum ben, yokum yokum. Yokum ya. Yokum yokum git. Allah Allah ya. Yokum git, niye geliyorsun ya? Yine çıkacağım gelecek. Ortalık karışacak şimdi.
Umarım gelmez. Çünkü yeter artık, canıma sıktı burada saklanmak. Canımı sıktı iyice. Artık ne olursa olsun. Gelme artık, yeter be. Gel bakalım.
Hold up there, buddy.
Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? Gel bakalım hadi. Sıkıldım iyice senden, gel. Gelsin bakalım da. Ne yapacağını zannediyorsun? Ne yapacağını zannediyorsun? Gelme, tamam mı? Gelme. Sakın gelme. Gelir mi acaba? Geldi. Burayı da açacak. Hazırlıklı olalım. Ha, gelmemiş lan. Nereden gelmiştik? Nereye gitmiştik biz ya?
Hold up there, buddy.
Ne haber dostum?
I need you to be working with me here, buddy.
Bulamaz ya. İnanıyorum, bulamaz, bulamaz.
Gördüğünüz üzere bir bug'ı daha keşfettik. Parmak. İçinde kalıyor. Evet, içinde kalıyor.
Let me sell you the dream!
Ya arkadaşlar nasıl dolanıyorsun burada kaç saat ya?
Hello?
Adam sırf beni beklemiş, helal olsun ya. Neyse gel bakalım, hadi buraya da çık da gel. Buraya da çık da gel, hadi bekliyorum. Burada da bir şey yok. Ha, bir tane doküman bulduk. Bir bakalım ne dokümanıymış. İlgili makama. Bu benim cevap alamadığım için tekrar yazmak zorunda olduğum 3. görev değişikliği talebim. Artık Monte Massif'te görev yapmak istemiyorum. Yetişkinlik yaşantım her döneminde düzenli bir hayatım olmuştur. Ama gizliliğin hiçe sayımı ve saygısızlığın devamlı süreçte böyle alenen yaşandığı hiç tanık olmamıştım. Üstelik bazı hastalara kötü muamele edildiğine dair şüphelerim var. Hatta iki hastanın oda değişikliği bahanesiyle Bodrum'a taşındığını ve bir daha görülmediklerini şahsen biliyorum. Şayet bu e-mailime cevap gelmezse istifa edeceğim. Bir takım basın kuruluşları ile temasta bulunacağım. Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Adam yürekliymiş de adamın önünü kesmişler anlaşılan. Şimdi burada bir şeyler olabilir. Buradan çıkabiliriz. Anahtar burada, güzel. Ananı. Kaç abi kaç. Ki ya dememe gerek yok zaten, onu biliyorum onun kim olduğunu. Neyse gel bakalım koç. Gel gel. Sağ ol koç, beni o kadar havalandırmaya sokmadın yani. Eyvallah sağ ol. Geliyor mu? Gel bakalım hadi. Ya şimdi abi o kadar geldi şimdi, olmamazlık olmaz. Gel. Yanlış yola girmişim, gel.
Hayda, aynı yere geldik iyi mi? Neyse gel bakalım sen de şöyle bir dolanalım. Gel gel. Gel. Gel yavrum gel. Ne haber? Vuramadın, ne oldu? Gelsene hadi ya. Bana yolumu şaşırttın ama hadi ya. Hadi bak aynı yere aynı yerde takıldık şimdi ama bak. Ha. Gel, ne haber? Nasıl gidiyor? Ha buradaydık galiba ya. Buradan gideceğiz ama. Neyse gel bakalım. Dönüp dolaşıp aynı yere gidiyoruz ama hadi bakalım. Ay anasını, yine aynı yerdeyiz ya. Neredeydi bu kodumun asansörü ya? Adam hala işi gücü yok, beni takip ediyor ya. Ne haber? Kırmadı ki. Gelsin bakalım, bekliyorum onu. Ne haber? Gel gel. Gel, ne haber? Oraya gidip onu açmam gerekiyor biliyor musun? Bunu. İşte böyle. Hadi gel bakalım kaptan. E hadi gelseydin.
I'm not giving up on you.
Gel gel. Gel yavrum gel. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. İşte bu ya. Böyle öldü işte. Seni lanet olası doktor. Seni kahpe. Ne oldu, asansör durdu işte. Adamın ölümü bile başa bela ya. Vallahi ölümü bile başa bela ya. Vallahi.
Neyse buradan artık hadi. Aşağı mı yukarı mı? Yukarı olursa kilitli olduğu yerden gidiyoruz. Doğru. Birisi mi geliyor? Öyle bir ses geldi de. Burada galiba bir pil olacaktı. Heh, güzel. Güzel, pili aldık. Hemen buradan devam edelim. Team Work. Rus'a benziyor sanki ama. Ne oluyor? Ne kırmış geçmiş burayı böyle ya. Şimdiden bir ses burada da bir şeyler olacak diyor ama.
Thank God you survived.
Tanrı'ya şükürler olsun. Kurtulmuşsun.
I feared that secular maniac would carve you up like the others.
O manyağı seni de diğerleri gibi doğradığını zannetmiştim. Benimle dışarıda buluş.
Meet me outside.
Artık iyice yaklaştık.
We're close now.
Umarım kötü bir şey yoktur. Sesler var. Buradan mı? Nereden? Ha, bir tane pil daha bulduk da. Mesela nereden gideceğiz? Ha, buradan. Of, ne yaptınız siz ya? Yakmışsınız burayı. Hayırdır? Atlayamıyoruz oradan şimdi, dur. Buradan yandan mı? Atla ha.
I had to burn it.
Yakmalıydım.
All of it.
Hepsini yakmalıydım. Murkoff bizden çok şey aldı.
Murkoff took so much from us.
Bizi kullandı.
Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
Bizi böyle nihayet garibelere çevirdi. Çünkü kimse terk edilmiş birkaç deliyi umursamazdı.
So let it burn.
Bırak yansınlar.
Burn the whole goddamn thing down.
Tüm bu kahrolmuş şeyler yansın. Çık buradan.
Get out.
Yaşamak istiyorsan git.
If you want to live, you can get out through the kitchen.
Mutfaktan çıkabilirsin.
Eyvallah. Sağ ol dostum. Adamsın biliyor musun? Adamsın. Adamsın. Adamın 5 harfi. Pardon 4 harfli. <laughs> Oradan gideceğiz de iyi güzel de. Sanırım önce yangın sistemi söndüreceğiz ki. Benim de o da ona kısabilir ya. Ha bak buradan tamam. Güzel. İyi de oradan çıkamam ki ya. Yine döndük dolaştık aynı yere geldik. Ha şuradan bir altından falan geçebiliriz belki, öyle bir şeyler olabilir. Bir geçelim de. Yok buradan olmuyor. Nereden gideceğiz oğlum? Bir yol göster ya. Buradan olmaz. Gideceğiz de nasıl? Bir saniye. Geldiğimiz yoldan bir gidelim de. Önce buradan anlaşıldı. Buradan bir kapı varmış. Her neyse. Buradan geçmez. Geçmez abi, uğraşma. Herhalde buradan gideceğiz. Ne bileyim. Yine aynı yere geldik. Boşuna yani. Ve bir şuradan gidelim de halledeceğiz orayı ya. Sıkıntı yok. Yok ya, buradan da geçilmez. Allah Allah. Buraya bir girebilsem, buraya da giriş yok ki ya.
Her yerde bir şey var ya, yok. Oradan girilmez zaten de. Bakın mesela burada yanmıyorum. Bu da ilginç bir şey. Burada ateş var ama burada yanmıyorum. Gördüğünüz gibi. Yanmıyorum. Burada ilginç bir bug oldu. Evet arkadaşlar. Outlast'in 5. bölüm sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Burayı önümüzdeki bölümde hep beraber çıkacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.